Karşılaşma bulundu.
Seni Allah'ın Allah'ın
Yarrağını yalarım lan senin hayvan.
Fazla merak göte yarar Alper, hiç gerek yok.
Ben razıyım abi çok.
Tamam abi, Müslümanlar kötü işte.
Lan salak kadın. Buraya gel.
Diye zekanız dedi, bu üstün yeteneğiniz dedi. Bizi nutkumuz tutuldu ya dedi.
Herhalde.
Yarrağının tadına bakmak istiyorum.
Size bir fun fact söyleyeyim mi? Göt deliğinizi sıkmadan pipinizi oynatamıyorsunuz.
Var amına koyayım.